Selamünaleyküm dostlar. Ben Metin Erdem. Ee, sizlere küçük bir kısa bir video yap- yaptım. Ee, şu anda çekiyorum. Öncelikle e, korona e, virüs nedeniyle zor günler geçiren devletimize ve milletimize Allah'tan e, yardımlar diliyorum. Mart ayı sonunda, bu yılın Mart ayı sonunda e, bulunduğum yerde e, bir e, karayemiş fidanından e, kestiğim dal uçlarından köklendirme e, çalışması yaptım. Şimdi sizlere onlarla ilgili kısa bir görüntü vereceğim inşallah. Yaklaşık kırk kırk beş gün oldu. kırk beş gün oldu herhalde, evet. Şimdi onları göstereceğim inşallah. Evet, bu gördüklerimiz karayemiş fidanı arkadaşlar. Ee, daha doğrusu karayemiş dallarından köklendirmeye çalıştığımız fidancıklar. Üzerlerinde taze yapraklar var gördüğünüz üzere. Bunlar e, ağaçtan kestikten sonraki köklendirme aşamasında çıkan yapraklarımız. E, uçlarda beyaz noktacıklar var, farkındasınız. Bunlar ileride kök olarak karşımıza çıkacaklar inşallah. Bekliyoruz. Bu fidanımızda da çok sayıda beyaz noktacık var. Bunların da e, yine bir hafta içerisinde e, uzayıp kök olacağını düşünüyoruz. Zaten içlerinde çok iyi durumda olanlar var. Fidanımızın üstünde şu gördüğünüz taze yapraklar. Ama şu gördüğünüz e, orijinal ağacın üzerindeki halindeki olan yapraklar. Bu şekilde kırk beş günlük bir çabanın sonucu. Evet, şurada görüyorsunuz. Bir hayli e, köklenme var ve bu önümüzdeki hafta inşallah köklenmiş olarak e, toprakla buluşacaklar. Evet, görüyorsunuz. Çok sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Evet, şurada çok daha net görünme, gördüğünüzü düşünüyorum. Yaklaşık böyle herhalde bir sıfır nokta beş milim kadar, sıfır nokta beş santim kadar falan olmuşlardır herhalde.
Toplamda sekiz on tane fidanla böyle direkt güneş olmayan e, bir ortamda köklendirmeye çalıştık. İleriki aşamalarda tekrar sizleri bilgi sahibi yapmak için kısa kısa videolar çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.